C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Ankara'da C H P üye katılım töreninde konuştu. Başörtüsü yasakları ile ilgili partisine dair öz eleştiri yapan Kılıçdaroğlu, Emine Şenyaşar'ın adalet arayışını hatırlatarak kadın sadece adalet istiyor. Bildiği tek Türkçe kelime adalet dedi.
C H P'ye üye olan yurttaşlar için Ankara'da katılım töreni düzenlendi. Törene katılan C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu konuşmasına Kemal Kılıçdaroğlu kimdir sorusuyla başladı.
Cumhuriyet Halk Partisi'ni ne kadar tanıyorsunuz bilmiyorum. Ama önce Kemal Kılıçdaroğlu kimdir? Çünkü beni tanıyacaksınız ki partiyi de bileceksiniz. Ben yedi çocuklu bir aileden geliyorum. Rahmetli annem ve bugün en büyüğümüz olan ablam okuma yazma bilmezlerdi. Yedi kardeşten üniversiteye giden sadece benim.
Tehditler aldığını söyledi.
Gittiğim yerlerde, siyaset yaptığım yerlerde tehditler de aldım.
Haklılık vurgusu yaptı.
Ama inanın haklıysanız hiçbir tehdit sizi etkilemez. İnanıyorsanız, haklı olduğunuza inanıyorsanız, bu millet için çalıştığınıza inanıyorsanız ve milletin, bu coğrafyadaki yaşayan milletin inancına, kimliğine ve yaşam tarzına saygı duyuyorsanız önünüzde hiçbir güç olmaz arkadaşlar. Ben bu davaya böyle inandım ve böyle yürüdüm.
Kılıçdaroğlu kimlik ve inanç siyasetini eleştirdi.
Hiç kimsenin inancını siyasete malzeme etmeyeceksiniz. Birisi kalkıp da inanç üzerinden siyaset yapıyorsa bizim inancımıza en büyük haksızlığı o yapıyor demektir.
Kılıçdaroğlu başörtüsü yasaklarıyla ilgili partisine dair öz eleştiri de yaptı.
Biz yeri ve zamanı geldiği bir dönem başörtüsünü Türkiye'nin bir numaralı sorunu haline getirdik. Sana ne ya o kardeşim başörtüsünden? Sana ne? O kadının evinde huzur var mı yok mu sen bir ona bak. Çoluğu çocuğu işi, işi var mı gücü var mı ona bak.
Kılıçdaroğlu Şenyaşar ailesinin adalet nöbetini hatırlatarak Emine Şenyaşar'ın bildiği tek Türkçe kelime var, o da adalet dedi.
Şenyaşar ailesi Şanlıurfa'da. Çocukları öldürüldü. Eşi öldürüldü. Üstelik hastanede kafasına tüp vurularak öldürüldü. Türkçe bilmiyor. Bildiği tek Türkçe kelime adalet. Şimdi bu kadının adalet duygusu, adalet istiyor. Kocam öldü, çocuklarım öldürüldü. Bir oğlum hapiste tek başına kalıyor. Ya katilleri bari yakalayın. Bari tutun. Hastanede bu kadıncağızın kocası öldürülüyor. Kafasına, kafasına tüp vurularak katiller ellerini kollarını sallayarak geziyorlar.